Merhaba arkadaşlar, Uzak Şehir dizisinin yirminci bölüm ikinci fragmanı yayınlandı. Yayınlanan fragmanda Deniz'in kaybolduğu ve göle düştüğü gösteriliyor. Geçen hafta Deniz'in göle düşme sahnesi yapım tarafından çekildi. Büyük ihtimalle Deniz gerçekten göle düşecek ve son anda Cihan tarafından kurtarılacak. Uzak Şehir dizisine dahil olan Fikriye'nin Mardin'e neden geldiğini ise gelecek bölüm ilk Cihan öğrenecek. Ayrıca Cihan Alya'nın daha fazla üzülmemesi için gelecek bölüm Fikriye'yi Mardin'den göndermek isteyecek. Doktor Uğur'un ise yapım tarafından hikayesinin uzatıldığı söyleniyor. Eğer yapım tarafından bir değişiklik yapılmazsa, Doktor Uğur birkaç bölüm daha dizide yer almaya devam edecek. Sadakat ve Alya'nın sarıldığı sahne ise fragmanda gösteriliyor. Fakat bu sarılma sahnesi Deniz kaybolduğu için yaşanacak ve Deniz kurtulduktan sonra Sadakat ve Alya'nın arası yine aynı olacak. Sizce Alya bu olaydan sonra Deniz'i alıp gitmek isteyecek mi? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.